Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün YouTube'la ilgili bir video çekmek istiyorum. Yaklaşık üç haftadır para kazanma özelliğim açık ama iki haftadır para kazanabiliyorum. Neden? Bunu en sonda göstereceğim sırası geldiği zaman. Her şeyi uygulamalı olarak bilgisayardan göstermek istiyorum daha iyi anlaşılması için. Yaklaşık bir senedir diyelim, bir buçuk sene olmamıştır büyük ihtimalle YouTube'a video çekiyorum. Fakat istediğim düzende bir kanal olmadı. Doğru konuşmak <laughs> gerekirse. Hedefim her hafta cumartesi günleri bir video atabilmekti. Ama yeri geldi aylarca video atmadım. Yeri geldi bir haftada iki video attım. Çok düzene oturtamadım açıkçası. Bu konuda biraz kendime kızgınım. Yapmak istediğim bu değildi, hedeflediğim bu değildi. Daha iyisiydi. Ama bir yandan mutluyum. Para kazanma özelliğim bir sene içerisinde açıldığı için. Çünkü bu gerçekten çok zor bir süreç. Yani göründüğü kadar kolay değil. YouTube'un para kazanma için iki şartı var. Birincisi sizden bin abone istiyor. Bu çok da zor değil bence. Ben mesela ilk başta tamamlamıştım e, abonemi fakat izlenme saatimi tamamlayamadığım için birkaç ay izlenme saati için bekledim. İzlenme saati kaç saat istiyor? dört bin saat istiyor YouTube. Bu da yaklaşık bir ayda dört yüz saat izlenme demek. Yani yuvarlak konuşuyorum. Daha fazla olduğunu biliyorum. Ama hemen hemen o civarda bir şeye denk geliyor ve bu çok zor. Yani mesela benim kanalım sabit iki üç değişiyor bazı günlerde. iki üç saat izleniyor günde. Bu aylık baktığınız zaman üç saatten hesaplayalım doksan saat yapar. doksan saat nerede? dört yüz saat nerede? Bununla buna ulaşmak imkansız bir şey. Aslında iki üç saat de küçük bir rakam değil. Başladığınız zaman ya da şu anda yapıyorsanız ne demek istediğimi daha iyi anlıyorsunuzdur. Bir de benim gibi eğitici içerikler çekiyorsanız çok daha zor. Çünkü eğlenceli içerikler, konuşamadım. Eğlenceli içerikler eğitici içeriklere göre daha çok izleniyor. Farkındayım. Ama bu işi para için yapmıyorum. Yani önceliğim para değil, önceliğim insanlara faydalı olabilmek. O yüzden ben faydalı olabileceğimi düşündüğüm konuları daha ön planda tutuyorum ve tutmaya devam edeceğim. Tabii ki arada eğlenceli videolarda atarım, o ayrı bir şey ama dediğim gibi eğitici videolar eğlenceli videolara göre daha az izleniyor. Evet, <laughs> bunu da söyledim. Ne söyleyeyim başka? Nasıl açılıyor ya da ayarlar nasıl oluyor? Şu anda benim YouTube Stüdyom para kazanma özelliğim açıldığı için farklı şekilde. Fakat ben kanalımı ilk açtığım zaman yaptığım para birimini seçmekte. Zaten YouTube Stüdyo'nun içerisinde nasıl gireceğinizi falan göstereyim. Ben şu an stüdyodayım. Oradan çıkayım. En başından göstereyim bilmeyenler varsa diye.
YouTube Studio'ya girdiğiniz zaman para kazanma özelliği var. Para kazanma özelliğinin içerisinde ayarlarını yapıyorsunuz ilk başta. Bir yandan telefon, şey, bilgisayarla uğraştığım için çok odaklanamadım şu anda. Pardon. Ee, ayarlardan yapıyorsunuz. Para biriminizi seçiyorsunuz. Para kazandıktan sonra da nasıl oluyor hepsini göstereceğim. Önce bir YouTube Studio'ya nasıl girdiğimizi falan göstereyim. Daha sonra ona gelince onu da göstereceğim. Şu an YouTube'dayım. Şu sağ üst köşede fotoğrafımın olduğu yere tıklayacağım. Önce bir kanalıma bakalım. Bu benim kanalım. Şuradan YouTube Studio'ya tıklıyorum. İnternetim biraz yavaş ama şansınızı hızlı ilerliyor. Bu şu anda benim mevcutta bulunan abone sayım. Şu zaten her şey yazıyor aslında da yine ben değineyim. Bu son yirmi sekiz günde artışı gösteriyor. yetmiş iki tane abone artmış. Şurada özet gösteriyor. Bakın. yirmi sekiz günlük gösteriyor bütün sonuçları ama siz bunu değiştirebiliyorsunuz. Onu da göstereceğim. yirmi sekiz günde neredeyse altı bin görüntüleme. İzlenme saati beş yüz otuz yedi saat. Gelirim altmış bir kuruş. <laughs> Normalde ben tabii videoyu çekmeden önce yedi günlük sonuçlara bakmıştım. yedi günlük bu kadar değil. Ona da bakacağız. En sonunda şöyle altta da yapılan son yorumlar var. Şöyle en popüler videolarım, en çok izlenen son kırk sekiz saati gösteriyor burası da. Şurada yazıyor zaten. Bu arada en çok izlenen videom gerçekten de bu. Kaç bin olduğunu şu anda bilmiyorum. Çok da en çok eleştiri aldım. Hatta tek eleştiri aldığım videom. Usta olmadığım için eleştiri alıyorum bu konuda. Gerçekten hevesim kırılıyor zaman zaman. Ama halledeceğiz. Bunu da <laughs> halledeceğiz. Burası benim bütün videolarımın olduğu yer. Şöyle el yapalım. Şöyle yukarıya doğru. Şu an video, şurada gördüğünüz işaret. Bakın açık yazıyor. Para neden kazanamadığımı da şimdi söyleyeceğim. Çünkü yeri geldi. Açık yazıyor bakın bunların hepsinde. Bunların hepsinde para kazanma özelliği açık. Şu benim ödevim. Hocama göndermek için eklemiştim bunu. Bunda müzikten dolayı telif hakkı var. O yüzden bundan para kazanamıyorum. Bir tane de çekiliş için attığım bir video vardı. Onu göremedim.
Biraz dikkatsizim galiba. Ha, şu videom. Şunda kapalı. Bunu bilerek açmadım. Zaten kırk saniyelik bir video. Normalde para kazanmanız açıldıktan sonra bunların hepsini açmanız gerekiyormuş. Ben bunu bilmiyordum. Para kazanmam açıldı. Diyorum ki neden para kazanamıyorum acaba? Sonra kurcalarken fark ettim. Tabii ben bu tarz bir video izlemedim. Neden bilmiyorum. Sonra bunların hepsini girip tek tek açıyorsunuz. Bunları açtıktan sonra para kazanmaya başlıyorsunuz. Yani benim neredeyse üç hafta oldu ama para kazan... Gerçekten hani para kazanmaya başlayalı on gün falan oluyor. Çünkü bunları açalı daha on gün oldu. Bu şekilde. Burada oynatma listeleri var. Bu oynatma listelerini kendimiz oluşturuyoruz zaten. Bu şekilde içinde videolar var. Burası ne kadar izleniyorum, ne kadar para kazanıyorum hepsini görebileceğim yer. Şöyle, şu an en başta size söylemiştim yirmi sekiz günlük hesaplıyor diye. Bunu şuradan son yedi gün diyelim. Yaklaşık on gündür para kazanıyorum söylediğim gibi. Hatta on gün bile olmamış olabilir yani. Şöyle bakın. Son yedi günde yedi yüz kırk üç konuşamadım yine. Her zamanki gibi. <laughs> Beni izleyenler artık alıştı konuşamamama. Yine konuşamadım. Herhalde çok heyecanlanıyorum. Son yedi günde yedi yüz kırk üç kişi görüntülemiş. Toplamda yirmi üç saat izlenmiş. sekiz tane yeni abonem var. Ve kazandığım para kırk yedi kuruş. Evet, şaka gibi ama kırk yedi kuruş. Açıkçası benim beklentim bu kadar az değildi. Yani ne bileyim kırk üç saat izlenmişim, yedi yüz kırk üç kişi görüntülemiş. En azından görüntüleme başına bir kuruş verseydi diye düşünüyorum. Çok da yorum yapmayacağım. Burası da bu şekilde. Burada yapılan yorumlar var. İnternetim çok yavaş. Bunu az önce de söylemiştim. Evet. Burada yayınladıklarım, benim onayladıklarım var. Şuna tıklıyorum. Yanıtladıklarım ve yanıtlamadıklarım. Şu an yanıtlamadıklarım var. Şurada yanıtladıklarım var. Gelen sorulara genelde cevap veriyorum. Şu şekilde. Bunlar benim cevap verdiklerim. Burada inceleme için bekletilenler var. YouTube gelen yorumların hepsini buraya atıyor. Siz onayladıktan sonra bu kısmı alıyor. Şu an yorum olmadığı için gösteremiyorum onaylama kısmını. Alt yazıları geçiyorum. Alt yazıyla alakalı bir şeyim yok. Telif hakkı bu sizin talep ettiklerinizle alakalı bildiğim kadarıyla.
Benim burası boş olduğu için henüz hiç kullanmadım. O yüzden çok bilmiyorum. Evet, bahsettiğim para kazanma kısmı bu kısım. Ama şu an bende farklı şekilde gözüküyor. İlk başta kanalınızı açtığınızda çok daha farklı gözüküyor. Burası boş bir ekran gibi düşünün. Şurada bilgilendirme metni var. Şu sağ, sol altta kaç abonenizin olduğu gözüküyor. Yarım ay şeklinde bir gri bir şema var diyeyim. Şekil var. Sizin abone sayınız arttıkça o da maviye dönüyor. Ve onu tamamladığınız zaman orası tik oluyor. Artık o şekil oradan kalkıyor. Sağ tarafta kaç saat izlendiğiniz yazıyor. Yine aynı şekilde burası da dört bin saat olduğu zaman orada da bir tik oluyor. Ve hemen altında bir kutu çıkıyor. Hemen başvur diye. Ona tıklıyorsunuz. Ona tıkladıktan sonra bir AdSense hesabı açmanız gerekiyor. Onu da göstereceğim birazdan. Önce YouTube Studio'daki göstereceklerimi bitireyim. Burası özelleştirme. Buraya fragman ekleyebiliyorsunuz. Kanalınıza abone olmayanlar için. Geri dönenler için yeni bir video koyabiliyorsunuz. Ben ikisini de koymadım. Şu şekilde banner. E, arka en başta gösterdiğimde arkada benim ismim yazıyordu. O bu oluyor. Burası da profil resmim. Temel bilgiler dedim. Şu U R L'si kanalımızın. Bulamadım. Burada YouTube'un müzikleri var. Bunları videolarınızda kullanabiliyorsunuz. Ben henüz hiçbirisini kullanmadım. YouTube Studio bu kadar. AdSense hesabını göstereyim bir de size. Ben videoyu öncesinde hazırladığım için şu an bende açık. Öncesinde hazırladığım için derken ekranı öncesinde hazırladım. İnternetim yavaş olduğu için sıkıntı yaşamayalım diye. Şu ana kadar AdSense hesabıma yatan para gördüğünüz gibi sıfır. Şimdi size bir şey göstermek istiyorum. Açılırsa. Şu an açıldı. Şurada iki yüz bin yazıyor, görüyor musunuz? Normalde o iki yüz. Onu ben kendim iki yüz bin yaptım. Neden diye soracak olursanız araştırmadım. Net olarak bilmiyorum ama şöyle bir şey duydum. Para kazanmaya başladıktan sonra vergi ödememiz gerekiyor. Bunu bizim yapmamız gerekiyormuş. Yani bir muhasebeciyle anlaşmamız gerekiyor. Şimdi iki yüz lira için ya da iki yüz liraya ulaşmam ne kadar sürer gerçi onu da bilmiyorum ama en azından işleri halledene kadar biraz süreyi uzatmak adına ben burayı iki yüz bin yaptım. O sürede bunu araştırıp sonrasında rakamı düşürürüm. Bu kadar bekleyebileceğimi <laughs> sanmıyorum. Bu eşik dolduğu zaman, ödeme eşiği dolduğu zaman parayı artık alabiliyorsunuz. Şu anda sıfır T L yazıyor. Tahminimce bir ay dolduğu zaman AdSense hesabına atacaktır YouTube diye düşünüyorum.
Şimdilik benden bu kadar. Aklıma gelen her soruyu cevaplamaya çalıştım. Eğer benim unuttuğum ya da sizin merak ettiğiniz başka bir şey varsa yorumlara yazabilirsiniz. Elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışırım. Gerekirse yine bir video da çekerim atladığım konularla ilgili. Umarım sizin için faydalı bir video olur. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.